Genç Tarım Akademisi izleyicileri tekrar birlikteyiz. İkinci bölüme başlamadan önce canlı WhatsApp hattımızda olarak soru ve görüşlerinizi bize iletebilirsiniz. 0552 522 0666 WhatsApp hattımızdan sorularınızı, görüşlerinizi bize iletebilirsiniz. Hocama da burada canlıda iletebiliriz. Hocam yerel yönetimlerde kalmıştık.
Evet.
Yeterince destekleniyorum. Kısa ve öz olarak bir tekrardan bir geçerseniz sevinirim hocam.
Evet. Tabii bu yasa, Büyükşehir Yasası yerel yönetimlere tarımla ilgili, kırsalla ilgili birçok görev ve sorumluluklar verdi. Burada da yerel yönetimlerin yapması gereken asıl işler ne olabilir dersek, aslında ben bu pandemi süreci de artık yerel yönetimlere özellikle iki konuda büyük görevler verdiğini düşünüyorum. O da şu: birincisi lojistik, ikincisi gıda. Gıdanın üretimi, tedariki anlamında. Lojistik de çiftçilerin ürünlerini pazara nasıl ulaştıracağı, girdi desteklerinde nasıl bulunacağı konusunda yerel yönetimler daha fazla devreye girebilir. Bu işin üretimi.
Üretimde sıkıntımız yok da genelde pazarlamada sorun yaşıyoruz hocam biz.
Evet, pazarlamada bu var.
En büyük şeyimiz sorunumuz pazarlama.
Bir de yerel yönetimlerin az önce sözünü ettiğimiz o kırsal kalkınma <clears throat> boyutunun ekonomik faaliyetler dışındaki alanlara daha fazla girmesi lazım. Şimdi Ankara'yı düşünün, 500'e yakın köy var mahalleye dönüşen. Şimdi buraların kaç tanesinde kanalizasyon var? Köy arası bağlantılar nedir? Köy içi peyzaj düzenlemeleri nedir? Köyde çocuklar için alan var mı? Yaşlılar için alan var mı? Ben bir tek bir ifadede bulunayım size. Bakın, Büyükşehir Yasası şunu diyor. Nüfusu 100 bini geçen yerler açısından toplamda 750 bin Büyükşehir Yasası ama hani ilçeler düzeyinde vesaire 100 bini geçiyorsa belediyeler bir kreş açar diyor. Yaşlı evleri açar diyor. Şimdi düşünün, Ankara'da 5 milyon nüfus var. Aslında 50 tane Büyükşehir Belediyesi'nin kreş açması lazım. Şimdi Ankara'da bu ne kadar var ve daha da önemlisi, örneğin ilçelerimizde kreş var mı?
Kreş var mı?
İlçelerimizde yaşlı ev var mı? Belediyenin devreye soktuğu veya buralarda işte şimdi yeni yeni bağlantılar kuruluyor. Gençlerin internete erişimi, haberleşmeye erişimi konusunda altyapı var mı? Yerel yönetimlerin buna da girmesi lazım. Konu sadece bir şeyleri dağıtmak değil. Aynı zamanda orayı teknolojik açıdan da pazara erişim açısından da girdiği erişim ve insanca yaşam ortamı hazırlamak açısından da tabii bunları da yapması lazım.
Her türlü altyapı. Zorunlu ihtiyaçlar en azından hocam. O zaman şöyle bir şey sormak istiyorum da. Kır ve kent sosyolojisi dediğimiz zaman ne anlamalıyız ya da nedir diyelim. Çünkü bir ciddi anlamda bir bilgi kirliliği var.
Evet.
Özellikle bu virüs dolayından sonra işte kentten kıra göç oldu, kırdan kente göç oldu.
Evet.
İşte toprak alınıyor, bir şeyler yetiştirmeye çalışıyor insanlar. Kır ve kent sosyolojisi dediğimizde ne anlamalıyız hocam? Ya da şöyle bir şey söyleyeyim.
Şimdi evet.
Arasındaki fark nedir hocam?
Evet.
Ya şimdi sosyoloji toplumları analiz eder. Toplumların sorunlarını, davranışlarını, tutumlarını ortaya koyar ve ona yönelik olarak da çözümler geliştirir, analizler yapar. Kır sosyolojisi kırsal toplumları inceler, kent sosyolojisi kentsel toplumları inceler. Ama buradaki inceleme sadece davranış, tutum değil, buna etkili olan faktörleri de ortaya koyar. Bir ikincisi, kırsalı tanımadan kır sosyolojisinin tanımını da ortaya koymamız çok zor. Türkiye gibi ülkelerde kırsalın tanımlanması zor. O da şu, idari açıdan mı tanımlayacağız, sosyolojik açıdan mı tanımlayacağız, ekonomik açıdan mı tanımlayacağız, coğrafi mekansal açıdan mı tanımlayacağız? Maalesef bir şey üzülerek söylüyorum, Türkiye'nin daha resmi bir kırsal tanımı yok.
Ha.
Şimdi düşünün, nüfus sayımları diyor ki 5000'den az olan yerler, hane halkı sayımı diyor 20.000'den az olan yerler, bizim köy kanunu 1000'den az olan yerler köy diyor.
Biz kırsalı hangi kabul edeceğiz hocam o zaman?
O zaman şunu anlayacağız. Bir, nüfus yoğunluğu kriteri bizim için önemli.
Hı hı.
İkincisi, oradaki temel geçim alanı neye dayanıyor, onlar önemli. Üçüncüsü de temel hizmetlere erişim nedir, bunlar önemli. İşte bizim kır sosyolojisi kırsalda yaşayan insanların bir topluluk halinde yaşamalarından dolayı kendi aralarındaki ilişkileri analiz eder. İkincisi, toplumun devletle, toplumun bireyle olan ilişkilerini analiz eder ve bunlara sorunlar geliştirir. Sosyoloji eğer olmazsa bizim kırsalı veya kentleri tanımamız zor. Hani kır ve kent sosyolojisini nasıl entegre edeceğiz? Hani kent toplumun özellikleriyle kır toplumun özellikleriyle birbirine çok iyi tanıyacağız ki ikisi arasında bir bağ kuralım. Şimdi Türkiye kırsalı tanımadan kentin tanımını yapıyor veya kenti tanımadan kırsalın tanımını yapıyor. Mutlaka sosyolojik bir çözümleme içerisinde bunlara yer vereceğiz. O zaman ne diyeceğiz? Kırsal sosyoloji, küçük çiftçilerin yoğunlukta olduğu, geleneksel ilişkilerin biraz daha ön planda olduğu, tarımın başat olarak gelir, geçim ve istihdam kaynağı olduğu bir yerde bunların genel yaşam düzeyini nasıl iyileştirebiliriz? Kırsal sosyoloji bunu anlamamıza yardımcı olur. Kentlerden de bu konuda ne tür talepleri olabilir? Kentlere neler verebilir? Bunları ortaya koymaya çalışır.
Kırsalda hocam hep gençliğe ve kadınlara yeterince önem verebiliyor mu? Ya da nasıl söyleyeyim?
Evet.
Yeterince önem verebiliyoruz mu? İlgileniyoruz mu? Herhangi yaptığımız bir projesel anlamda bir yardım oluyor mu?
Ben aslında Türkiye'nin önemli bir sorunun gençlik olduğunu düşünüyorum. Gençlik Türkiye açısından çok büyük bir fırsat ama iyi değerlendirebilirsek. Şu anda Türkiye'de tarımda ve kırsalda en önemli sorunumuz genç bir nüfusumuz yok. Azaldı. Tarımda yaş ortalaması 55'e dayandı.
55 geçti, evet.
Şimdi burada sorun Alparslan Bey hep şu, biz bilimsel açıdan konulara neden sonuç ilişkisi içerisinde yaklaşmak zorundayız. Yani gençlerin tarımı terk etmesi, kırsaldan kopması bir sonuç. Ne oldu da biz gençleri kopardık?
Niye? Demek ki biz kırsalda gençlerin beklentilerini karşılayamadık.
Karşılayamadık.
İşte programın başından beri söylediğimiz, gençler kırsalda sosyal açıdan ne buluyor? Teknolojik açıdan ne buluyor? Yüksek statülü bir iş bulabiliyor mu? Lise, üniversiteyi bitiren gençler kırsalda nasıl tutunabilir? Bunlar üzerinde durmamız lazım. Altını çizerek söylüyorum. Sadece tarımsal desteklerle genç nüfusu biz yerinde tutamayız veya kadınlar tutamayız. Yani para kazanıyor da nerede harcayacak bu parayı? Çocuğunu nereye okula gönderecek? Bakın son zamanlarda Türkiye'de bir göç kavramı, biraz ben de kullanmaya çalıştım. O da mekik göç. Nedir? Polatlı'da köyde oturuyor, Polatlı'ya çalışmaya gidiyor, akşam geri köyüne geliyor. Veya tam tersi, Polatlı'da oturuyor, yazın gidiyor köyde işini yapıp geliyor.
Çalışıyor. Genelde öyle hocam. Merkezde oturup
Peki niye böyle bir şey yapıyor? Bakın ben bir şey iddia ediyorum. Eğer Türkiye'de tüm yerleşimlere, köy, kasaba, mezra, ölçek ayrımı yapmaksızın doğalgaz gelsin, Türkiye'de ben kırdan kente göçün %50 oranda azalacağı iddiasında bulunuyorum. Özellikle kadın arasında. Çünkü insanlar kışın büyük bir eziyet içerisinde kırsalda. Şimdi bunu karşılayamadan demek ki çözemiyoruz. Bu bir. İkincisi Alparslan Bey, bizde hiç kimsenin gündeme getirmediği bir şey var. Bu muhalefet için de geçerli, iktidar için de ben politik bir çözüm aracı olarak söylüyorum. Çiftçiyi biz sadece üretim aracı olarak tanıyoruz. Yani bir şeyler üreten kişi. Ama çiftçi aynı zamanda iki boyutta tüketici.
tüketicidir, evet.
Bir, kullandığı girdilerin tüketicisi.
Girdi.
İkincisi, yaşam için kullandığı ürünlerin, malzemelerin tüketicisi. Yani çiftçi de benim gibi cep telefonu kullanıyor, televizyon kullanıyor, internet kullanıyor. Ama 10 yıl öncesine göre çiftçinin kırsalda yaşam maliyeti arttı. Yaşamdaki maliyet çeşitliliği arttı. Çiftçinin geliri reel olarak bunlar kadar artamadığı için çiftçi hep şikayet ediyor. Diyor ki girdiler artıyor. Ha, benim yaşam maliyetim artıyor ama benim üründen elde ettiğim gelir aynı ölçüde artmıyor diyor. Bizim işte gençler ve kadınlar için bunu da kolaylaştıracak bir şeyler yapmamız lazım. Yani onun hayata dair kaygılarına da girmemiz lazım.
Giderilmesi de lazım bir taraftan da.
Biz çiftçi ne zaman aklımıza geliyor? Bundan ben bir de rahatsızlık duyuyorum. Buradan da açık açık söyleyeyim. Domates çiftçinin elinde kaldı. Ya bir git o çiftçiyle konuş. Sorun sadece domatesin elinde kalması mı?
Hocam oraya da girmek istiyorum. Şimdi ben bu siyaseti çok konuşmuyorum. Sevmem de zaten.
Hı hı.
Tarımın da siyaset üstü olmasına inanan insanlarım.
Kesinlikle.
Muhalefet de bu evde çok gidiyor domatesin yanında, tamam mı? Çiftçinin yanında duruyor. İşte domates elinde kaldı. Sen şunu diyebiliyor musun? Önümüzdeki yıl domatesin altında bir şey ekebilir misin? Ya da yetiştirebilir misin? Onu diyebiliyor musun?
İşte sorun, yani her tarafı sorun, az önce dedim, sorun yani karar vericiler sürecinde sadece destekleme değil, Karşı çıkma anlamında da sadece elde kaldı değil.
Diye yani. Ya sorunu çok büyük şekilde abartıyoruz. Yani müthiş derecede.
Sorunu biz çözüm anlamında gitmemiz lazım. Nedir o? Çiftçiye gübre desteği verdik, mazot desteği veriyoruz. Ama bu çiftçiyi kurtarmıyor. Peki çiftçi bir ürünü ürettiği zaman ona satış güvencesi verebiliyor muyuz? Telafi edici gelir ödemesinde bulunabiliyor muyuz? Çiftçi gelecek yıl ne ekeceği konusunda yol göstericilik yapabiliyor muyuz? Yani bir üretim planımız var mı? Öbür tarafta da domates elde kaldı. Vay ne oluyor? Ya tamam, domates elde kaldı. Peki seneye ben çiftçiye nasıl bir yol göstereceğim? Onu biliyor muyuz? Veya bir yıl öncesinden biz çiftçiye ne ekeceği konusunda bir öneri götürdük mü? Yani çiftçi işi tamamen şansa bırakıyor. Üzüm elinde kalıyor, kapya biber elinde kalıyor, domates elinde kalıyor. İşte bugünlerde süt fiyatlarından dolayı hayvanı kesime götürüyor. Bunlar bir sonuç. Bunun nedenlerini analiz edip geleceğe ilişkin yol göstericilik olmamız lazım. Yoksa günlük ortaya çıkan vakaya göre teşhiste bulunmak çiftçiyi bu sarmalın içinden kurtarmıyor.
Hocam bu sarmalda ülkemiz tarımında risk ve kriz yönetimini nasıl yorumluyorsunuz hocam?
Şimdi bu dediğiniz çok önemli. Ben başka bir iki programda da söyledim. Dünyada ülkeler artık farklı kategorilerde sınıflandırılıyor. Ama ben tarım ekonomisi açısından şuna inanıyorum. Bir, risk yöneten ülkeler var. İki, kriz yöneten ülkeler var.
Biz hangi gruptayız? Sınıfta kaldık mı hocam?
Vallahi biraz ben kriz yöneten ülkeler kategorisine, eğer sabahtan beri domatesi falan konuşuyorsak, yani şu krizde bir sorun ortaya çıktıktan sonra müdahale etmeye çalışıyorsunuz. O konuda yorum yapmaya çalışıyorsunuz. Ama benim sorunum domateste sorun ortaya çıkması değil. Gelecekte ortaya çıkabilecek sorunlara karşı bugünden önlem almam lazım.
<laughs> Riski yönetim.
İşte risk yönetimi dediğimiz bu. Ülkeler bunu alırsa yapıyor. Şimdi hava durumunu izliyorsunuz. Yarın yağmur yağacağı belli. Evden şemsiye almadan çıkıyorsunuz. Yağmur yağmazsa bir şey olmaz. Ama sen şemsiyeni al, yağmur yağsın yağmasın ayrı bir şey. İşte oradaki şemsiye almak senin risk yönetimindir.
Kesinlikle.
Yoksa gidip de bir binaya gireyim, yağmur dininceye kadar orada bekleyeyim. Zaman kaybı oluyor, üstün ıslanıyor, bir şeyler elden gidiyor. Bu yüzden ülkeler artık, özellikle bu pandemi onu da gösterdi. Bakın, farklı plan dönemlerine, farklı süreçlere ilişkin mutlaka risk yönetim planlarını ortaya koyması lazım. Bugün mesela şunu Türkiye olarak oturup düşünmemiz lazım. Bizim pandemi süreci inşallah en kısa sürede biter. Temel dileğimiz, ortak insanlık dileğimiz bu. Oldu da devam etti. Hepimiz etkiliyor. Örneğin pandemi tarımsal risk yönetim planımız var mı bizim? Yani gelecek yıl hangi ürünlerde ne yaparsak kendimize yetebiliriz, yetmeyebiliriz.
Yani
İşte bütün yorumlar tarafaya karşı, evet, bunun üzerinden gitmek zorunda.
tekrardan bir pandemi yaşayabilir miyiz? Yani
Örneğin bu yıl dünyada buğdayda ciddi bir sorun var. Üretim artışı var deniliyor ama Bunun üretim artışının daha sonuçlarını almadık. Türkiye'de hasat ne kadar, bunun sonuçlarını almadık ama bir yandan buğday ithal ediyoruz. Seneye eğer böyle olursa buğday fiyatları ne kadar artacak, un ne kadar artacak, makarna ne kadar artacak? Bir, çiftçi bundan nasıl etkilenecek? İki, tüketici olarak ben nasıl etkileneceğim? İşte bunların hepsi bu plan içerisine girmek zorunda.
Hocam çok ilginç. Verim artışı var ama ithal ediyoruz. Yani baktığımız zaman yani sayısal olarak verdiğimizde verim artışı var diyoruz.
Hı hı.
O da çelişkili geldi bana da oradan da hani
Ama ya verim artışını etkileyen durumlar var. İşte iklim değişikliği, buğdayda proteini siz daha iyi bilirsiniz, siz daha iyi bilirsiniz.
evet şeyden
Protein artışını veya içindeki protein oranını etkiliyor.
etkiliyor.
Bir diğeri artık iklim değişikliği ne zaman bir bakıyorsunuz işte Temmuz, Ağustos'ta şiddetli bir dolu yağışı oluyor. Ürünleri alıp götürüyor. Bunların hepsi risk yönetim planı içine giriyor.
Hocam
Bir de şunu söyleyeyim. Bizim buğdaydaki artışımızla toplumun genel ihtiyacı ve nüfusu arasında bir ilgi var mı ona bakmak lazım. Bakın 1980'de Türkiye'nin buğday üretimi 20 milyon ton, 2000'de 20 milyon ton, bu yılda 20 milyon ton. Bilemediniz 22 milyon ton.
ama nüfus artıyor.
Nüfus artıyor, ihtiyaçlar çeşitleniyor.
İhtiyaçlar çeşitleniyor.
Yurt dışından buğdayı alıp yurt dışına un, makarna tamam gönderebilirsin ama acaba Türkiye içindeki kendi üretimin sana ne kadar yetebilecek?
Sonuçta
Stok maliyeti denen bir şey var. Bunlar ne olacak?
üretim planlamasına geliyoruz hocam anlattığımda. En sonunda üretim.
Evet.
Ne kadar iç tüketimde ihtiyacımız var? Ne kadarını üretebiliyoruz, ne kadarını satabiliyoruz. Şimdi domatese falan geliriz ama ya da girmek için hocam talihsiz ürünler dediğimiz var. Domates, soğan, bazen karpuz, patates de oluyor.
Evet.
Şimdi bunlar bir yıl bakıyoruz çok yani bu çok aslında klasik oldu. Burada bu soruyu sorup çiftçimiz mesela babamın çiftçinin kafasında bir canlanmasını istiyorum. Sakın şeyden basmayın hocam, örümcek ağı teoremi falan diye oradan girmeyin.
<laughs> Yok yok girmiyor.
<laughs> Bir çiftçinin, babamın, amcamın anlayacağı şekilde, bir çiftçi amcanın anlayacağı şekilde diyorum. Hocam neden böyle bir şeye geliyor? Bu bir yıl çok ucuzluğundan, bir yıl çok pahalılığından konuşuyoruz. Sizce neden hocam bunu?
İşte plan olmadığından kaynaklanıyor bir. İkincisi de Alparslan Bey artık dünyada şu bir maharet değil. Üretim bir maharet değil. Kendine yeterlik aslında bir maharet. Ama önemli olan onu nasıl değerlendirdiğin daha önemli bir maharet olarak karşımıza çıkıyor. Bakın şimdi Türkiye'de yılda 10-12 milyon ton domates üretimi var. İhtiyacımız da aşağı yukarı o kadar. 10,5 milyon ton tüketiyoruz.
Evet, 500 binde ithalatımız var diyebilirim.
12 milyon ton. Şimdi bakıyorsunuz Türkiye'de bu belliyse neden biz bir üretim planı yapamıyoruz? Ha, eğer 13 milyon ton üretimimiz varsa 2,5 milyon tonu nereye satacağımız konusunda dış ticaret bağlantılarımız var mı? Beni üzen bir şey var burada. O da şu. Bakın dışarıda bir yerlere yemek yemeye gittiğiniz zaman gelen ketçaplara bakın.
Yabancı o kadar çok ketçap var ki yabancı marka. İthal olan ürünler var. Peki Türkiye bunu kendisi üretemiyor mu? Bakın Antalya'da ticaret borsası çok iyi çalışıyor. Antalya Ticaret Borsası geçen ay bir veri açıkladı.
Hı hı.
Antalya'dan yurt dışına giden tarımsal ürün ihracatında %70-80 meyve sebze, yaş meyve sebze oluşturuyor. İşlenmiş değil. Ama biz yurt dışından hep işlenmiş ürün alıyoruz. Süt ürünlerinde böyle. İşte domates de böyle. O zaman bizim de şunu yapmamız lazım. O ürünleri işleyip daha fazla muhafaza edecek teknoloji kurmamız lazım. Size burada biraz da trajikomik bir şey söyleyeyim. Bakın bugünlerde dijital tarım diye konuşuyoruz. Teknolojik tarım, insansız tarım, birçok şeyi konuşuyoruz. Peki bu kadar konuşulduğu yerde domates niye çöpe gidiyor? Karpuzu niye çiftçi kesip hayvana yediriyor? O zaman bizim bu konuştuğumuz kavramlar bu ürünlerin de uzun süre saklanıp veya işlenip saklanıp bunu çiftçiye gelir olarak yansıtacak araçlar da ortaya koyması lazım. Sadece domatesi izleyerek bu iş olmuyor. O domates çiftçinin eline geçtikten sonra nasıl değerlendirecek konusunda da o kolaylıkları devreye koymamız lazım.
Asıl önemli olan o süreçte hocam. Üretimden değil de üretimden sonraki aşaması çok önemli.
Şimdi bakın ben 2-3 yıl kadar önce bir yıl başında Fransa'daydım. Bir gittim, adam orada marketin birisi Türkiye'den ithal edilmiş kiraz satıyor. Ne kadardı kilosu biliyor musunuz? 16 euro. Ne zaman ithal etmiş onu? Temmuz ayında. Ocak ayına kadar onu tutuyor bir yerlerde. Peki biz niye bunu tutamıyoruz? Mesela biz üzümü niye şoklayıp tutamıyoruz? Ne zamana kadar bu gidecek? Bunları mutlaka yapmak zorundayız. Çiftçinin ürününü ve gelirini teminat altına alacak, güvence altına alacak sistemleri kurmamız lazım.
Hocam girdi maliyetlerine baktığımızda son değineceğim. Samandı, yemdi, diğeri de mazottu, gübreydi değindiğimizde dünya tarımıyla girdi maliyetleri de Türkiye'deki kullanılan girdi maliyetleri hakkında ne düşünüyorsunuz hocam?
Şimdi Alparslan Bey, Türkiye'nin şanssızlığı şu. Bazı girdilerde bizim dışarıya bağlılığımız var. Dışarıya bağlılığımızdan dolayı da döviz fiyatlarındaki, dövizdeki oynaklık nedeniyle girdi maliyeti de artıyor. Bu özellikle hayvancılığın birçok kollarında böyle. Şimdi döviz maliyetinden dolayı girdi maliyeti yükseliyor. Ama buna karşı ürün fiyatları aynı şekilde artıyor bir. İkincisi, dünyada da girdi maliyetleri artıyor. Ama dünya tarımını destekliyor. Yani Amerika'da dekara tarım desteği örnek veriyorum 10 birimse, Avrupa Birliği'nde 7 birimse Türkiye'de bu bir birimi geçmiyor. Dünyada her ülke tarımını destekler. Stratejik bir alandır. Ben size burada ilginç bir şey de söyleyeyim. Çiftçilerle konuştuğumuzda bazı çiftçiler şunu açık yürekle vurguluyor. Kardeşim diyor, benim gelirim azalmadı diyor. Benim giderim çoğaldı, hayat pahalılaştı diyor. Bakın ben az önce dediğim tüketici boyutundan tekrar buraya geliyorum.
Yani çiftçinin girdi maliyetinin yanı sıra yaşam maliyeti de artıyor.
Maliyet de arttı.
O yüzden bizim çiftçi sadece üretim anlamında değil, temel ihtiyaçlar anlamında da işte yerel yönetimler burada daha fazla devreye girebilir. İhtiyaçlarını daha ucuza götürecek bir şeyler yapması lazım. Bakın çok ilginç bir şey. Büyüme rakamları açıklandı. Hepimizin ziraatçı olarak sevindiğimiz bir şey vardı. Türkiye ekonomisi yaklaşık %10 daralırken tarımda %4 büyüme sağlandı. Fakat çok ilginç bir şey var. Haziran ayı üretici girdi fiyat endeksi %10 artmıştı. Yani maliyetler %10 artıyor. Tarım %4 büyüyor. Peki maliyetin %10 arttığı, büyümenin %4 olduğu yerde çiftçi ne kadar büyür?
Ya. Yani sorun getirmemiz lazım.
İşte sorun burada. Bunu beraberinde getirmemiz, taşımamız lazım.
Hocam zamanımız bitmek üzere zaten de bir toparlamaya çalışıyoruz.
<laughs> Peki.
Başka bir zamanda tekrardan almak isteriz. Sizde de öyle.
Bir iki nokta bir vurgu yapmak istiyorum.
Tamam mı? Buyurun hocam. Son bir iki dakikamız var.
Evet, birincisi şu, çiftçiler mutlaka bir araya gelip kooperatif, birlik, dernek, ne olursa olsun bir araya gelip ortak tutum sergilemek zorunda bir.
O yüzden 2 dakika değil.
İkincisi gençleri kırsalda daha fazla tutacak bir çözüm geliştirmemiz lazım. Bunda da ana çözüm bizim mutlaka buradan karar vericilere, herkese de sesleniyorum. Tarım politikalarıyla kırsal kalkınma politikalarını entegre edelim. İnsanların temel ihtiyaçlarını da giderelim. Üçüncüsü, kadın çiftçilerimiz. Bugünlerde bakıyorum çok fazla kadın kuruluşlar tarıma girmeye çalışıyor ama Türkiye'de yaklaşık 5,5 milyon tarımda iş gücü var. Bunun yarısını kadınlar oluşturuyor.
Kadınlar.
Bunların da %95'i kayıt dışı çalışıyor. Kadınların bu kadar çok tarımsal üretim içerisinde yer aldığı bir dönemde kadınların yaşam ve üretime ilişkin sorunlarını başta sosyal güvenlik şemsiyesinin altına girmek üzere çözülmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir de kentteki arkadaşlarımıza, bizler de kentlerde yaşayan olarak kırsalı böyle dışarıda geri kalmış ve gittiğimizde zaman geçireceğimiz bir yer değil. Kır kenti insani bütünleşme açısından da düşünmemiz lazım. Onların ihtiyaçlarına da saygı duyacak, çözüm duyacak bir şekilde yapması lazım ve kapanışı şundan yapıyorum. Kentteki her kadın kırsaldaki bir kadına kardeş olmalı.
Hocam.
Kentteki her genç kırsaldaki bir gençle kardeş olmalı.
Kırsaldaki gençler kardeş olmalı.
Kentteki her girişimci kırsaldaki bir girişimciyle kardeş olmalı. Yol göstericilik yapmalı, mentorluk yapmalı, ablalık, abilik yapmalı ki kırsaldaki kişi kendisini biraz daha psikolojik, sosyolojik açıdan güvende hissetsin.
Hocam çok teşekkür ederiz. Çok güzel, keyifli bir programdı.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Tekrardan ağırlamak isteriz sizi de.
İnşallah, inşallah.
Yeterince vaktimiz çok yetmedi. Onun da farkındayım.
Sağ olun.
Borcumuz olsun size, bir dahakine tekrardan bekliyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sevgili Genç Tarım Akademisi izleyicileri, bu haftalıkta konumuz bu kadardı. Haftaya başka bir konu ve konukla buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.